İsmim Erol Öztürk. Şu anda içinde bulunduğunuz Yarım Elma Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Gıda Bankası'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. 3 dönemdir Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Her dönem 3 yıl sürüyor. Genelde herkes bir dönem yapıyor. Ancak arkadaşlar ısrar ettikleri için 3 dönemdir ben bu işi götürüyorum. İş kolay bir iş değil. Sadece benim yapacağım bir iş de değil. Bu bir takım işi. Yani yönetim kurulumuzda Allah razı olsun çok fedakarca hizmet eden, özellikle maddi katkılarıyla derneği ayakta tutan yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. Kendilerine minnettarım. Derneğimizin adından da anlaşılacağı gibi gıda amaçlı bir dernek. İnsanların gıda ihtiyaçlarını karşılama amaçlı. Daha sonra yasa değişikliğiyle Gıda Bankası'nın diğer ihtiyaç maddeleri de girince geniş kapsamlı bir hizmet yelpazesi oluştu bizde. Yiyecek, içecek, yakacak, kırtasiye, okul ihtiyaçları ve konfeksiyonun her türü var. Hizmet ağı gelişti. Zaman zaman işte kurban hizmetleri yapıyoruz. Her kurban vekaleten kurban kesiyoruz. Yaklaşık geçen yıllarda ortalama 10-12 ton etimiz oluyor. Bunu biz soğuk hava depolarında tutup kışında sucuk ve kavurma yaparak ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyorduk. Bu yıl ekonomik koşullardan dolayı bu yarıya düştü. Kurban kesme oranı azaldı ama gene 5-6 tonluk bir kurban etimiz oldu. Eti de bize kayıtlı olan ihtiyaç sahibi Türk ailelere veriyoruz. Yani bizim hizmet alanımız içinde göçmenler yok. Bu dernek 2004 yılı sonu itibariyle kuruldu. Ben o zaman Afyonkarahisar Belediyesi'nde genel koordinatör olarak görev yapıyordum. Konuya da hakim olduğum için bu gıda işini Afyon'daki ihtiyaç sahibi ailelere iyi tanıdığım için bunun belediye dışında bir dernek çatısı altında olmasını uygun gördük. Bu arada da bu Gıda Bankası yasası çıkınca bizim işimize yaradı bu yasa ve kurduk. Derneğin ilk kuran 7-8 kişi, biraz sonra çekersiniz. Duvarda resimleri var. Bu adını ne olsun dediler. Adını isim babası benim. Atasözümüzden yola çıktık. Yarım elma gönül alma sözünden hareket ederek Yarım Elma Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak koyduk. Afyon Kalesi'nin eteklerinde olduğumuz için de logoya da bir Afyonkarahisar Kalesi koyduk.
Bu logoyu da televizyoncu Ömer Gündüz kardeşimiz yaptı 20 yıl önce. Oturdu da beğenilen de bir logo. Biz de Afyonkarahisar'ın eteklerinde ihtiyaç sahibi olan ailelerin, kimsesiz ailelerin kimi olma adına yola çıktık. Hizmet devam ediyor. Bunu biz bir hizmet olarak düşünüyoruz. Burada Allah rızası gözetiyoruz. Burada kimse maddi bir menfaat beklemez. Zaten ihtiyaç sahiplerine bir şeyler dağıtan bir derneğiz. Yani bizim dağıtmamız gerekiyor. Ne dağıtıyoruz? Biz zekat dağıtıyoruz. Zekat müessesesini çok iyi bir biçimde dağıtıyoruz. İnsanlar zekatını nakdi olarak da bizim dernek IBAN hesabına yatırabiliyor. Zekatını gıda olarak da bize verebiliyor. Biz de bunu bize başvuran ve gerçekten ihtiyacı olduğuna inandığımız ailelere veriyoruz. Yani aile pek çok kaynaktan beslenmeyecek. Hani duldur da dul parası alıyordur. O dul maaşı yeterli değil bir insan hayatını sürdürebilmek açısından. Tabii ki biz 3 aylık periyotlar halinde gıda veriyoruz. Mesela bu ay dullar, eşi cezaevinde olanlar ve yetimler ayı, onlar geliyor bize. Bu ayın içinde gelebilirler. Ne zaman müsait olurlarsa ve 3 ay yetecek kadar gıda veriyoruz bunlara. Önümüzdeki ayda hastalar, yaşlılar gelecek. 3 ayın sonunda dul yetimler tekrar gelecek. Bu periyotlar halinde dağıtım yapıyoruz. Bilgisayar barkod çıkışlıdır. Bir marketten nasıl çıkıyorsa ürünler öyle çıkıyor. O kişinin hesabına da, borç hesabına da öyle yazılıyor. Yani bir marketin yazılım sistemini biz burada 20 yıldır uyguluyoruz. Giysiler de öyle. Ama giysileri her zaman vermiyoruz. Bayramdan bayrama giysi veriyoruz. Onlar da bize zekat olarak gelen giysiler. Para verip hiç giysi almadık. Zekat müessesesinden geldi. Gıda gelir ama yetmediği zaman derneğimize yatan zekat paralarından piyasadan teklif usulüyle liste çıkarırız ve gıdaları alırız, dağıtımını yapıyoruz. 20 yıldır bu hizmet sürüyor. Bundan sonra da inşallah yeni genç nesiller tarafından ileri hedeflere derneğimiz gidecek diye düşünüyorum. Tabii genç yöneticiler istiyoruz derneğe.
Zaman istiyor, enerji istiyor. Hiç kolay değil. Yani bazı dernekler kusura bakmasın da tabela derneği değiliz, <clears throat> lay lay lom derneği değiliz. 7/24 ihtiyaç sahibini hissettiğimizde gecenin 12'sinde 02'sinde de açar derneği ihtiyacını karşılarız. Allah bir daha vermesin ama depremde Hatay'a giden, Hatay Samandağ'a giden, Afyon'dan giden ilk nitelikli tırı biz buradan çıkardık. Ürünümüz de vardı ve ne lazımdır? Kolilerin üzerine yazarak biz örnek gösterdik Türkiye'de de. Her kolinin içinde ne olduğu yazıyordu. Çünkü oralar televizyonlarda gördük. Patlatıp patlatıp atmışlardı kolilerin ne olduğunu bilmedikleri için. Biz bilinçli gönderdik. Pandemi döneminde de derneğimiz eski binadaydık. O zamanki valimiz Mustafa Tutulmaz rehberliğinde Vefa Destek Çalışma Grubu kurulmuştu. O grupta en aktif dernek bizdik. 7/24 ihtiyaç sahibi ailelere sokağa çıkma yasağı da olduğu için telefon açan ailelere gıdalarını ulaştırdık. Yani ihtiyaç hissedilen her an, mesela bayram tatili 9 gün tatil var. Valiliğin vakfı tatil. Afyon Belediyesi'nin gıda yardım birimi tatil. Ama açlık tatil anlamaz ki. Aç insan, ihtiyaç sahibi insan hangi tatilden bahsediyor? Biz açıkız. Kurban Bayramı'nda bir fiil gece 22'ye kadar filan da birinci ve ikinci gün hep açık olduk. Çünkü bizim kendi kestiğimiz etlerin haricinde kurban kesen insanlar etlerini de bize getiriyorlar. Onları da teslim almamız lazım. Tartmamız, makbuzunu vermemiz ve ihtiyaç sahiplerine de hemen bozulmadan anında da iletmemiz gerekiyor. Ciddi bir organizasyon. Bir eti almak, kabul etmek ve dağıtmak ortalama 15 kişilik bir ekip işi. Benim derneğimde 15 kişi yok. 2 tane maaşlı elemanım var. Gönüllüler vasıtasıyla bir de o tür kasap hizmeti yapan gençlere yemeği ödeyerek bunu organize etmeye çalışıyoruz. Çok da zordur. Bayramda kimseyi çalıştıramazsınız. Ama yıllardır Yarım Elma bu hizmeti sürdürüyor. İşte o etleri kış geliyor artık. Sucuk ve kavurma olarak dağıtacağız. Bu konuda 5 yıldır bizim kurbanlarımızı bizden hiç ücret almadan kesen, soğuk hava deposunda saklayan ve kışın biz isteyince de sucuk ve kavurma olarak veren Hüseyin Ceylan Uluçay kardeşime, Et Enfes'e teşekkür ediyorum. En büyük destekçilerimizden birisi odur. Allah razı olsun diyorum.
Biz eskiden arardık, şimdi onlar bize ulaşıyor. Ellerine bir belge veriyoruz. O belgede şuraya şuraya git diyoruz. Yani emekli sandığından mı, Bağkur'dan mı bir gelir var mı? Tapu var mı üstünde? Üstünde araç var mı? Başka bir kurumdan, Kızılay'dan, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'ndan ya da diğer önemli derneklerden yardım alıp almadıklarını kontrol ediyoruz. Bu kontroller sonunda gıda verme, yardım etme bilinci bizde oluşursa ekibimiz gidiyor, evini de inceliyor, komşularına da soruyoruz, sonra muhtarla da görüşüyoruz ve karar veriyoruz. Şu anda bize muhtaç durumda en çok maalesef eşi kaçıp gitmiş kadınlar başvuruyor. Dul da değil. Dul olsa devletten dul yardım alacak. Boşanamamış, ortada kalmış. En büyük sıkıntı bu anneler diyorum çünkü kadın başvurduğunda 2-3 tane de çocuğu oluyor. 4-5 çocuğu olan bile var. Eşi kaçmış olan kadınlar geliyor. Eşi cezaevinde olan anneler geliyor kucağında bebeğiyle buraya. Ve biz bunlara destek olmaya çalışıyoruz. Yani devlet pek çok şey yapıyor ve hakikaten çok önemli. Belki de dünyada en çok sosyal yardım projesi üreten tek devlet bizim devletimiz. Buna rağmen bu kadar çok var. O kadın programlarında yaşanan olayları biz her gün burada yaşıyoruz. Hatta daha ötelerinde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu, yani o programlara çıkanların senaryo falan olduğunu söylüyorlar. Kesinlikle katılmıyorum. Biz daha kötü hikayeleri burada dinliyoruz, yaşıyoruz ve çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu hizmetleri de hayırsever Afyonları, sadece Afyon'u demeyeyim, Afyon olup da Afyon dışında yaşayanların, hatta yurt dışında çalışan Afyonluların ve gene bizim ismimizi duyduğu için bize yardım yapan Afyonkarahisar'la hiç ilgisi olmayan insanlar da bize yardım gönderebiliyorlar. Müteşekkiriz. İşte kimsesizlerin kimi olma adına yola çıktığımız bu harekette bize destek olan pek çok duyarlı insanımız var. Allah razı olsun diyorum. Ve Hitap ettiğimiz kesimin büyük bir bölümünün anne oluşu, çaresiz anneler. Bu bizi üzüyor. Baba olma sorumluluğuna erişememiş, çoluğunu çocuğunu bırakıp gitmiş insanlar var. Ben bu kötü örnek babaların günahını, sıkıntısını hayırsever insanlar kapatmaya çalışıyorlar. Sorumsuz insanlar, evlenmiş ya da evlilik dışı dünyaya gelen çocuklar var. İşte adına da ne dersiniz deyin, imam nikahı diye şey uydurulmuş. Ve bu bizim derneğimizin de omuzlarında çok ağır bir yük. Yani bu yükün altından kalkmak oldukça zor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Devlet elinden geleni yapıyor, millet de yapıyor. Bu zekat müessesesi olmasa biz yapamayacağız. Zekat dağıtıyoruz. Nakdi de dağıtıyoruz, mali de. Yani şimdi çocuklar okula başlayacaklar. İhtiyaç sahibi annelere şu parayı al, çocuğun kırtasiye ihtiyaçlarını karşıla diyoruz. Şu kartı al, filan konfeksiyondan çocuğun üstünü başına al, biz oraya ödeyeceğiz diyoruz. Ortalama bize başvuran 300'e yakın aile var şu anda. 300 aile diyorum, 300 öğrenci demiyorum. Niye? Pek çok ailede 2 tane, 3 tane öğrenci var. Onları da sayısını tam oturtamadık. Hala yeni gelenler var. Ama 400'ü aşkın, belki de 450-500 olabilir. Başvuru öğrenci sayısı çıkacağını tahmin ediyoruz. Hatta okullar açıldıktan sonra okul müdürleri de bize okullarına formasız gelen öğrenci söylüyor. Bu aile duymamış, size başvurmamış, bu çocuklarda formaları yok ki onlara da ek bir paket icat ediyoruz. Onları da ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Yani her şey bu vatan, bu millet için, her şey Türk çocukları için diyorum. Hizmete devam, durmak yok.